Saçlarını kazıttı, sakal tıraşı oldu, erkek kıyafetleri giydi ve adını Halim olarak değiştirdi. Kurtuluş Savaşı'na katıldı, aylar boyunca kimse onun aslında bir kadın olduğunu fark etmedi. Görevi İnebolu'dan Sakarya cephesine o meşhur kağnısını sürerek dondurucu soğukta cephane taşımaktı. Bir kış günü tipi altında ilerlerken bir heyetle karşılaştı. Heyetin başındaki kişi montunu çıkarmış, mermilerin üzerine örten bu askeri görünce sordu. "Üşümüyor musun asker?" O ise tarihe geçecek o sözü söyledi. "Benim üşümem mühim değil, bu cephane yüzlerce askerimizi koruyacak." Karşısındaki kişinin Mustafa Kemal Paşa olduğunu bilmiyordu. Paşa kimliğini istedi. Kağıtta Halime yazdığını görünce şaşırdı. Halim mücadelesine devam etti. İnebolu'yu bombalayan Yunan gemilerinden fırlayan bir şarapnel parçası ayağını yaraladı. Savaş sona erince Mustafa Kemal Paşa onu Ankara'ya davet etti. Ona İstiklal Madalyası ve çavuş rütbesi verildi. Atatürk, "Bizim kızımız ol" dediğinde ise o, mütevazı bir gülümsemeyle cevap verdi. "Annem babam beni bekler paşam." Ve köyüne geri döndü.